Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Berat yok, ben varım. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastalandım. Yani ben balkon, balkon camdayım. Mutfağın camından bakıyordum dışarı. Bir baktım bağırıyorlar Spiderman
diye. Ama şakayı bırakalım arkadaşlar benim. Ne var yani? Arkadaşlar yani bu arada ya gelmiş Spiderman diye bağırıyorlar. Seslerini göstereyim. Spiderman. İşte böyle bağırıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben de onun videosunu çekecektim. Bu arkadaşlar bu video kısa. Bu arada haberiniz olsun. Yani beni gözetliyor. Neyse gidelim bakalım. Gidiyoruz. Tam oradalar arkadaşlar. İşte tam oradalardı. O demir parmaklı bir yer vardı ya arkadaşlar. Böyle bir yer vardı orada. İşte oradan seyrediyorlardı beni. Neyse arkadaşlar bu kısa oldu. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gözüm parlıyor gözüm. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.